Hepiniz Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Bulut var. Hoş geldin Bulut.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, hemen baş oy, oynayalım arkadaşlar. Bulut hazır çek.
Ee, arkadaşlar ben e, Halit benim ne kad- nereden nereye kadar kupa kasacağımı söyle. Kupa yolunu almayacağım. Arkadaşlar ben e, altı bin iki yüz doksan dört kupayım.
Yani altı bin iki yüz doksan dört.
Buralarda şuraya çok yakınım mega kutuya. Oradan ta bu mega kutuya kadar almayacağım.
Şuraya kadar. Hemen başlayalım.
Şu an yan yanayız. Yani telefondan falan konuş.
Arkadaşlar neden arkadaşlar ne, neden Nita'yı seçtiğimi diyorsanız arkadaşlar. Nita çünkü ay, ayısının arkasında durup herkesi öldürmek çok kolay. Bulut direkt ortaya dalalım.
Halit ben ne yapacağımı biliyorum artık.
Bulut ortaya dalalım dedi.
Arkadaşlar bu sizler için gelsin. Halit için. Sizler için.
Bulut ortaya dedim ya.
Aa, çek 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 çek.
Sen neden oraya gittin? Ortaya gelseydin keşke. Sen öl. Aa, aa.
Oo.
Bulut vur vur vur. Hayır. Öldük ya. Valla ben kaçtım. Öldürebilirsin Bulut.
Son devam edebilirim. Aslında ben de son devam edebilirim. Geliyorum.
Ayının kafanı yedin mi sen?
Yedim. Onu yedim.
Bulut git şey al.
Çabuk Halit onları da öldür.
Sen yükü al, ben bunları oyalanırım.
Tam sonları oyala.
Aa, internet bağlantısı. Aa.
Lan lan.
Ne oluyor?
Lan çok asıyor.
Çok az hem de.
Lan.
Öldük Bulut, bak öleceğiz.
Yok ben ölmem. Ölmek var dönmek yok. Ee, şuradan
Ben gel Bulut gel gel, ben ayımı doldurmam lazım. Lan kör.
kaç.
Vallahi öldüm Bulut sen.
Ultimi atacak kafam var.
Lan.
Kaç, öldürebilirsin, öldürebilirsin lan.
Kaçtım.
Öldür. Bak tek atın.
Ya Bulut öldürüyor yakından ya çok. Oha lan. Oha lan.
Kaç, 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 üç, iki.
Ya internet bağlantısına bak ya.
İnternet gitti ya. Bir dakika.
Öküz gibi kasıyor internet bağlantısı ya.
Oğlum sen niye çalışmıyorsun lan? Puh. Niye bize internet vermiyorsun? Niye kaptırıyorsun lan oyunumuzu? Yaramaz. Bir iki tane tokat attı. Bu sene de düzelmezsen kafanı kırarım derken mega kutuyu alacağım.
Mega kutu, evet yine mega kutu. <laughs> Bir kutuya mega kutu diyor arkadaşlar.
Mega kutu.
Arkadaşlar bana üç dört aydır hiç karakter çıkmıyor. İşte beşinci aya girecek. Arkadaşlar nedenini biliyorsanız yorumlara yazın lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk güncelleme geldiğinde, Jackie geldiğinde ben ilk mega kutuyu kardeşimin tabletinden açtım. Benim bilgisayarda güncelleme olmuyor. Niye ben de bilmiyorum. Sildim yine yükledim. O zamana kadar da kardeşimin tabletinden hesabıma girdim. Kendi hesabıma. Oradan mega kutuyu açtım ve Jackie çıkardım. Ee, Halit öyle.
Valla ben de
Halit ortaya aldılar beni. Halit ortaya aldılar beni arkadaşlar, gördünüz mü ya?
Evet.
Tamam öldü.
Yükler var, yük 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 yük. Aa!
Geliyorum. Geliyorum.
Bulut ulti at, ulti at, ulti at.
Tamam bekle şunu kıralım. Şuraya attım. Hadi.
Öldük Bulut valla. Hayır. Aa, kaçtı kaçtı. Koştuk lan. İmkansızı başardık arkadaşlar.
Arkadaşlar Fırat Filan'ın kanalına abone olun. Abisinin kanalı da Murat Kerem'de Subaşı.
Bulut internet yine öyle yaptı ya. Ya ne oluyor?
İnternet bak. Senin kafana tükürürüm. Derken kaç. Hadi hadi ölebilirim.
Yardım geldi.
Öyle.
Aa. Bunu öldürdümse çok şanslıyım. Lan.
Çok güzel taklit yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi değil sanki
Rütbe on üç oldum.
on iki oldum. Sen Halit sen kaç deneyimlisin?
Deneyimim. Hmm, bakayım buradan. otuz beş.
Benim elli bir. Şöyle ya. Arkadaşlar oyunda en fakir olan benim. Hiç param yok. Altını.
Benim iki yüz seksen yedi var senin.
Benim dört yüz yedi vardı da yükseltmek için kullanıyorum. Şu an üç dört tane karakterimi yükseltemem. yüz on yedi yüz on yedi param kaldı. Hiç yükseltemedim.
Aa, rüzgar oyunda.
Halit benim karakterleri göster.
Evet arkadaşlar hemen Bulut'un karakterlerini göstereyim. Oğlum savaşçı ne gir? Profile gir.
Profil.
<laughs> Colt, El Primo, Shelly, Shelly, Nita, Rosa.
Arkadaşlar Colt'un e, hatta ben size şimdi göstereyim Colt'un şeyini. O aksesuarını.
Colt, El Primo, Shelly, Nita, Rosa, Jackie, Barley, Jesse, Rico, Bo, Tara, Brock, Poco, Dynamike, Darryl, Bull, Carl, Carl, B, Bibi, Tick, sekiz bit, Pam.
Pem'i de robot işgalinde çıkardım. Arkadaşlar Colt'un aksesuarını çıkardım.
Evet arkadaşlar çıkartmış.
Nita'nın da dükkandan aldım. Şöyle.
Ya ya ya.
Ben hemen karakter değiştirdim, Nita'dan aldım. Aa Bulut senin koltuğun kaç rütbe?
on sekiz.
Benim yirmi.
Bakın. Ben koltukta fazla oynamam.
Arkadaşlar bu hesabı ondan sonra sonra şey yaptım. Kurdum ama koltuğu yine yirmi rütbe yapmayı başardım.
Ee, arkadaşlar bizim bir eski bir kulüp vardı. Onda Halit'in bir sürü hesabı vardı. Hepsi, çoğunu da sildi, hepsi de gitti. Mesela Halit sen şimdi göster.
seksen dokuz doksan sekiz babayı mı?
Ha. O da
Arkadaşlar bizim de aynı isim ama bizim büyük yazılmış.
büyük ya da küçük yazarsanız e, iki kulüpte her, hem bizim kulüp çıkıyor hem de e, o öbür.
sekiz bin yüz sekiz bin on üç
Arkadaşlar Mister King Halit'in Halit'in yine.
Ya
Onda da yirmi rütbe var. Arkadaşlar mister Ping'i kardeşim çıkarmıştı Halit'e. Mesela bu. Bu da aynı Halit'in hesabı. Mega patlama uğruna bu da e, halamın oğlu kuzen halamın oğlunun e, hesabı.
arkadaşlar bak bu benim bir, birinci hesabım. Bu benim ikinci hesabım. Bu benim üçüncü hesabım. Bu benim dördüncü hesabım. Dört hesap arkadaşlar buraya getirdim. Sildim gitti. Gitti hepsi arkadaşlar.
Arkadaşlar kulüpte on altı kişiyiz. E, arkadaşlar kulübümüze gelin.
elli altı bin elli altı bin iki yüz yedi kupayız. Arkadaşlar bunu yüz, yüz bin kupaya çıkartmaya, dünya birincisi kupasına çıkartacağız.
Arkadaşlar, arkadaşlar her akşam saat sekizde canlı yayın var Nimo T V'de. Gelmeyi unutmayın. Kulüpte e, yapıyoruz böyle işler. Halit
Her akşam demeyelim de bazı akşamlar.
bazı akşamlar ama pazar günleri yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü işim var pazar günleri. Dur. Ee,
Sen sekiz bit al yine Bulut.
dur ben de Uğur ne yapıyorduk? O aklıma gelsin. Ee,
Sen peme alıyordu.
dur. Hadi sende tik var mı? Yok. Ee, tik.
Tik, tik var. He, şaka yaptım.
Atma. Ben tik aldım. Arkadaşlar ben ne kuzenim Uğur şey yapıyorduk. Ee, ben Dynamike alıyordum. O kuzenim orada tik alıyordu.
Bir de ben de Dynamike alayım.
Dinamak. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Halit ben kaçacağım, tamam mı? Ben bir yerde duracağım. Sen de arkama bomba atacaksın.
Tamam. Neden ki?
Ben Uğur'u öyle yapıyorduk da. Göstereceğim şimdi size arkadaşlar.
Şimdi ben buradayım ya arkadaşlar. Ben şimdi oynamıyorum. Halit sen arkama geç. Arkadaşlar götümde gördüğünüz gibi şey var. Burada bir tane bomba gibi bir şey. Patlayacağım. Hat oraya tam bir tane deneme. Patladı. Oyundan atma. Tamam ben kurtardım. Aa, c c c c c c c.
Ya yine internet öyle yapmaya başladı ya.
Arkadaşlar Halit iki dakika videoyu durdur. Tam, tam biraz düzeldi değil mi?
Hı, düzeldi arkadaşlar. Hayır Jesse. Hayır bu vallahi öldük biz. Öldük. Ya nasıl?
Bomba çıktı.
Arkadaşlar çok kötü ya.
Oğlum ben davetsiz ha. Gel. Allah.
Ben Jesse'yi alacağım. on rütbe yapmam lazım. Bu dokuz on. sekiz biti az Bulut.
Arkadaşlar ben sekiz rütbe yirmi rütbe yaptım.
Ben de olsa senden önce yapardım. Yine internet böyle yaptı ya. Ya kim giriyor lan? Belki rüzgar bağlanmış elli tane oyun yüklüyor. Düzeldi düzeldi Bulut gel.
İnternete tükürdüm.
Ah yine geldi. Evet Piper geldi yanıma, ölmüşüm.
Öldü. Halit öldü sayın seyirciler.
Valla Piper.
Ne diyorsun lan?
Evet. Bulut.
Üç.
Oynanmaz ki bu internetle.
Aa, içeri girdim. Öldüm.
Bu internetle Bulut kim oynayabilir ki?
Öldüm.
Lan nereye gidiyor lan niye?
Lan niye oraya gidiyorsun Halit? Öleceksin ha.
Tabletim kendi kendine iş yapıyor.
Lan beni niye osuruk gazında doldurdun? Aa. Allah'tan ilk başta doğduğumuzda işlemiyor. M T S. Ee, Halit.
Efendim.
Poco'ya baksana. Oo.
Öldün.
What? Halit şarkı aç da. Biraz güzel oynayalım. Halit şarkı açsana.
Tamam.
Arkadaşlar benim fazla güzel oynayamamam, e, oynayamamamın sebebi bilgisayarda oynuyorum. Bilgisayarda da aşırı kasıyor. Ondan dolayı. Yok çabuk çabuk çabuk.
Daha oyuna girmedim.
Oha yaptın
Oha! Öldürdüm. Oha lan internete bak ya. İnternete bak ya. Oynanmaz ki bu internetle Bulut. Hep düşeriz ki böyle. Kasmamıza düşeriz Bulut valla biz böyle internetle. Kim bağlanıyor bilmiyorum. Ben de senden başka kimse bağlanmıyor ama internet nasıl kasıyor belli değil.
En yüksek savaşçının bir altın aldım. Bekle ben sana ön alayım. İkimizin de aksesuarı olduğu için daha iyi. Benim otomatik mermi de hızlandırıyor. Kaç sen o bandita şeyle niye otuz elmas verdin? Boş boşuna.
Kaldım.
Oğlum büyük kutu açaydın. O daha iyi bence.
Karakter çıkmayacağını biliyordum.
E belki çıkaydı. Belki Leon çıkaydı. Belki tabii. Spike çıkaydı. Crow çıkaydı. Tamam kulak oturdum. Selam.
Ya.
O da ben alam. Öldüm.
Kaç. Kaçsana.
Tamam etraf temizlendi, sıkıntı yok. Tam benlik orası işte.
Allah'ım.
Pem. Pem bak. Onların canını çok az yaptım aha. Gitsene arka. Ya.
Hatta o tableti böyle böyle siliyordun ya, onu yap.
Siliyor. Sabahtır siliyor. Ulti doldurmam lazım.
Oğlum sen kimsin lan? Oy.
Ultiyi koydu ortaya. Aa! Uç, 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 uç. Kaç.
Hmm. Uy ucundan sıyırdım ha. Uh.
Uş yine ucundan sıyırdı. O bence ulti at, ulti, ulti, ulti. O gelsin bana kapsın.
Ee, bizi bekliyorlar. Oy. Oldu ya. Oldu.
Ya, ya oyun neden kastın orada ya?
Kasmadı ki orada.
Kastı oyun kastı bende.
Oğlum benden kasmıyor.
E sende kasmaz tabii ki.
Ha sen kaç kupa düştün?
Kupa düşmedim, kupa arttı.
Valla ben sıfır kupa düştüm.
Sıfır kupa düştü. Bulut bence ben koltuğa alayım. Sen de
El Primo mu alayım Shelly mi?
şöyle yap. Bu elden sonra arkadaşlar videonun da sonuna gelelim.
Neden bu kadar çabuk?
Ulan o Bulut kutuları görsen sen.
Ne oldu?
Ortada bir sürü yük var ama sekiz bit beni alacak.
Ee, Halit sekiz seni alamaz. Çünkü ben varım.
Oğlum sen sen artist mi olmuşsun kardeş?
Ee, biraz zor işimiz.
Çok kolay valla. İkisini öldüm. Ola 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 ola. Leon ölümüne git Leon derken.
Ama çok güzel öldürdüm. Aha çok güzel öldürdüm ha iki kişiyi.
Hmm, iki kişi. Uf, pay diye de ölürdün ha. Bulut
O tek attı. What?
görünmez ya ondan sana tek attın geldi.
Hayır görünmez değil. Beni arada klonunu yap.
Gör Oha lan oha.
Aksesuarını kullandı.
Hadi arkadaşlar bu videonun da son bu videonun da sonuna gelen burada.
Hayır değil.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.